Merhaba arkadaşlar. Bu videoda elimde gördüğünüz Parallax Ping ultrasonik mesafe sensörünün nasıl kullanıldığına bakacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, şu sensörün, yani H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörünün nasıl kullanıldığına bakmıştık. İki sensöre, iki sensörün karşılaştırmasını yarın atacağım arkadaşlar, bir sıkıntı olmazsa. Arkadaşlar bu H C S R sıfır dörde göre daha pahalı olan bir model. Daha pahalı olmasıyla da beraber daha, e, nokta atışı sonuçlar elde ediyoruz arkadaşlar. Daha pahalı, çok daha pahalı bir model ama çok daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. Şimdi hemen bakalım bağlantılarına nasıl kullanıldığına. Arkadaşlar ben bunu şu şekilde, e, daha iyi ölçüm yapabilmemiz için bir şey sabitledim arkadaşlar. Ben siz isterseniz breadboard üzerine de bağlantılarını yapabilirsiniz. Ben dişi erkek jumper kablolarla yapacağım. Arkadaşlar H C S R sıfırın dört tane bacağı vardı ancak bunda gördüğünüz gibi üç tane bacağımız var. beş volt, G N D ve S I G pinlerimiz. üç tane pin var. beş volt ve G N, beş volt G N D ve S I G pinlerimiz. Arkadaşlar şimdi G N D Arduino üzerindeki G N D'mize gidiyor arkadaşlar. G N D hattımız G N D'ye gidiyor. beş volt hattımız beş volta gidiyor. beş volt hattı beş volta gidiyor. Son pinimiz ise beş volt, beş volta gidiyor. Son pinimiz ise Arduino üzerindeki dijital pinlerden birine gidiyor. Ben ikincisini tercih ettim. Siz farklı bir dijital pine tercih edebilirsiniz. Ancak tabii ki kodla gerekli değişikliği yapın. Şimdi bakalım kodları nasılmış. Evet arkadaşlar, kod kısmıyla devam ediyoruz. Öncelikle biliyorsunuz H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörümüzde iki adet, e, pin bağlantısı yapıyorduk. Yani, e, trigger ve echo pinlerimiz vardı. Bunlar iki farklı hani dijital pine gidiyorlardı. Burada sadece bir tane dijital pine giden pinimiz var. Bacağımız var. Diyorum ki const int const int ping pin ping pin eşittir. Biz kaça bağlamıştık? Biz ikiye bağlamıştık. iki dedim. Sonra float değişkeninde şimdi arkadaşlar ekranda değişkenlerin listesini görüyorsunuz. Arkadaşlar eğer biz int değişkenini kullansaydık int değişkeniyle sadece tam sayıları kullanabilirim. Sadece sadece tam sayılarla değer atayabilirim. Ancak float değişkeni sayesinde ondalıklı sayılar da atayabiliyorum değişkenlerimi. Float, değer, süre ve mesafe adında dört tane değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Bunlar hatırlayacaksınız H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensöründe bir hesaplamayla e, mesafe bilgisini buluyorduk. Burada da aynı şekilde, ancak burada farklı bir hesaplama kullanacağız bu videoda. Void setup kısmına geldik. Aynı H C S R sıfır dört sensörümüzde olduğu gibi bu sensörle de bilgisayar ekranına değer yazacağız. O yüzden seri haberleşmeyi hemen başlatıyorum. Arkadaşlar şimdi hangi pinlerin çıkış, hangi pinlerin giriş olduğunu void setup kısmında bu sensörle belirtmiyoruz. Neden olduğunu birazdan anlatacağım. Şimdi void loop kısmına geldik. Pin mode dedim. Şimdi belirtiyorum. Pin mode. Şimdi arkadaşlar bunun sebebi şu. Hatırlayacaksınız bir pin ses dalgasını alıyordu. Diğer pin ise al, e, yani trigger ve echo pinlerimiz vardı. Trigger ses dalgası yolluyordu. Echo ise o ses dalgasını alıyordu. Ancak bunda tek pin olduğu için iki işi de tek pinle yapıyoruz. O yüzden bazı zamanlarda çıkış, bazı zamanlarsa giriş olarak kullanıyoruz. Yani hem giriş hem çıkış olarak kullanıyoruz bu pini. Pin mode, ping pin. Önce output olarak atıyoruz ve önce output olarak atıyoruz çünkü önce ses dalgası yolluyoruz. Ondan dolayı P'si büyük olacak. Değişkenler arkadaşlar her zaman büyük harfi küçük harfe duyarlıdır. Sonra diyorum ki arkadaşlar başlamadan önce pinin low olduğundan emin olun. Emin olun. Sensörün low olduğundan emin olun. Ufak bir bekleme de koyuyorum. Delay microseconds. Arkadaşlar Arduino çok hızlı çalıştığı için burada iki mikrosaniyelik bir bekleme koydum. Şimdi arkadaşlar pinimizin low olduğundan emin olduktan sonra işimize başlıyoruz. Diyorum ki digitalWrite ping pin high diyorum ve ses dalgası yolluyoruz. Arkadaşlar ultrasonik sensörlerin nasıl çalıştığını H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörü videomuzda bahsetmiştim. Onu da sağ üst tarafa bir yere koyarım ben de. DigitalWrite ping pin high dedik. Şu P'ler büyük olacak. Büyük küçük harfe duyarlı arkadaşlar. Sensör, sensör diyorum. Değişkenler. Delay çok hızlı çalıştığı için gene ufak bir bekleme koyuyorum.
Tamam. Şimdi digitalWrite low diyebilirim. DigitalWrite pingPin low. Tamamdır. Şimdi ses dalgası yolladık. Şimdi ise sırada onu almak. Onu almak var. Şimdi biz gönderdiğimiz zaman, dışarıya güç gönderdiğimiz zaman o pin output oluyordu, öyle değil mi? Ancak bilgi, veri aldığımız zaman dışarıdan o pin input oluyordu, öyle değil mi? Şimdi gönderdiğimiz zaman pini output yaptık. Yani çıkış atadık. Şimdi ise dışarıdan veri alacağımız için ping pini, yani pinimizi output olarak, output diyorum, input olarak atıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları eğer void setup kısmında belirtmiş olsaydım ne olurdu, ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, daha önce de e, söylediğim gibi Arduino eğitim serisinde void setup kısmındaki kodlar sadece bir kez çalışır. Ancak void loop kısmında o kodlar sürekli çalışır. Şimdi eğer ben sırasıyla pinMode, pingPin, output deyip sonra da input deseydim ne olurdu? Sürekli input kalırdı. Önce output sonra input olurdu ve sonsuza kadar da input olarak kalırdı. Ancak şimdi void loop kısmında sürekli void loop kısmı döndüğü için döngü olarak önce output oluyor, sonra input oluyor. Sonra en başa dönüyor, tekrar output, tekrar input. O şekilde. PingPin, input. Tamam. Arkadaşlar, şimdi diyorum ki hemen hemen diyorum ki süre değişkeni atamıştık yukarıda, hatırlayacaksınız. Süre eşittir pulseIn. Bu pulseIn komutunun ne işe yara ne işe yaradığını H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörümüzde bahsetmiştim. Zaten önce e, önce o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o e, o sensörün kullanımı biraz daha basit. Zaten ikisi de birbirine çok benziyor ama. PulseIn pingPin dedim. HIGH. Ne demiştik H C S R sıfır dört videomuzda? Arkadaşlar, pulseIn komutu bu pingPin high olduğu zaman, yani oraya güç gittiği zaman bir sayaç başlatıyor. Ve e, bu sayaç ben bu ping pin'i low yapana kadar devam ediyor.
Bizim aynı H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensöründe kullandığımız gibi burada da mesafe hesaplamak için kullanacağımız bir formül var. Geldim. Dedim ki mesafe eşittir süre bölü yetmiş dört bölü iki. Tabii ki bu parantez içinde olacak arkadaşlar. Sonra diyorum ki değer eşittir mesafe çarpı iki virgül elli dört. Sonrasında diyorum ki şimdi arkadaşlar mesafe bilgisini değer değişkeniyle hesaplamış olduk. Sonra diyorum ki serial print ln değer. Ayrıca yazılar çok hızlı akmasın diye bir adet bekleme komutu koyuyorum. Delay dedim iki yüz, yani iki yüz milisaniye aralıklarla yazsın ekrana. Sonrasında ise bunu çok hızlı ölçsün istemiyorum. Daha hassas ölçmesi için beş yüz milisaniyede bir ölçsün diyorum. Ve kodumu noktalıyorum. Bir kontrol edelim bakalım bir sıkıntı var mıymış. Ha evet, şurada noktalı virgülü koymayı unutmuşum. Kontrol etsin tekrar. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata yok. Şimdi beraber sonuca bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Arduino'ya kodumu atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üst kısımda cetvelim var. Buradan ne kadar doğru ölçüm yaptığımızı göreceğiz. Kod Arduino'ya attı bu arada. Şunu alalım. Koydum. yirmi santimetre. Girmesin. Ha, yirmi santimetre. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet bir hata var. Yanlış ölçtü. Arkadaşlar ben burada büyük bir hata yaptım. Ee, kod yazarken arkadaşlar virgüllü ifadeler hiçbir zaman virgülle gösterilmez. Virgüllü ifadeler her zaman noktayla gösterilir arkadaşlar. Yükleyelim.
Açalım seri port ekranımızı. Sıfıra koydum ultrasonik mesafe sensörümü. yirmiye aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık olarak aynı ama e, sanırım bu sensör arkadaşlar şu e, şu iki kısımdan alıp e, şu iki kısımdan e, şu kısımdan ses dalgası almıyor sanırım. Şu kısımdan alıyor. Ondan dolayı şöyle koyalım. yirmi santimetre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir problem yok. Gayet güzel bir şekilde ölçüyor. Gayet keskin bir şekilde. Tepki süresine bakalım arkadaşlar. Tepki süresi de gayet iyi. Bakın direkt yirmi beş santimetreye ben çeker çekmez yirmi beş santimetre oluyor arkadaşlar. otuza çektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt otuz oluyor yani. H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensöründe bu e, tepki süresi bu kadar az değildi. İşte aradaki fark da bu gerçi. Yarın karşılaşma videosunu atacağım da. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone olarak ve videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soru ve görüşleriniz benim için çok önemli. Aşağıya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.